Değerli Anadolu Web TV izleyicileri, fuardan yayınlarımız devam ediyor. Dün fuarda olduğumuzu söylemiştik. Bundan sonra böyle inşallah fuar stüdyosu, sokak stüdyosu, siyasi stüdyo, eğitim stüdyosu diye devam edeceğiz. Konuklarımız var. STK başkanları, yöneticilerini konuk alacağız burada. Şu anda yanımızda Hanifi Bey var. İki kelimeyle önce bir sizi tanıyalım, bilmeyen izleyicilerimiz için.
Evet, ben Hanifi Baykara, Van Bedensel Engelliler Spor Kulübü Derneği Başkanıyım. Yani yaklaşık 20 yıldır engelli camiasında yöneticilik yapıyorum. Şimdi de mevcut olan Van Bedensel Engelliler Spor Kulübü Başkanlık görevini devam etmektedir.
Öncelikle şey sorayım, ne durumdasınız? Faaliyetleriniz devam ediyor mu? Ara verdiniz mi yoksa lig devam ediyor mu? Ne durumdasınız şu anda?
Yani tam üzerine zamana denk geldi. Şu an yaklaşık bir 45 dakika önce bir antrenmanımız bitti. Oradan buraya geldik. Dün Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu'nun açıklamış olduğu Gençlik Spor Bakanlığı'yla görüşmelerinden sonra ligimiz Nisan ayında başlayacağını söyledi. Tek devre usulü oynanacak. Pandemiden dolayı geçen sene bu zamanlarda yarım kalan lig o şekilde tescil edilmişti. Tekrardan beklemesini hazırlanmıştık başlayacağını beklerken maalesef pandemiden dolayı ertelendi. Mart'ın sonunda karar alınacaktı. Dün açıklandı. Nisan'ın ortalarında ligimiz Süper Lig, 1. Lig, 2. Lig, Bölgesel Lig, 3. Lig olmak şartıyla başlayacak belirli kademelerle. Turnuva şeklinde olacak. Biz de onun hazırlıklarına bugün itibariyle arkadaşlarımızla beraber yani pandemi kuralları çerçevesinde start verdik. Umarım en azından hedefimiz tabii her zaman daha üst liglere yükselmek ama imkanların kısıtlı olduğunu siz de biliyorsunuz. Yakından bizleri takip ettiğiniz için Van'ımızın bu konuyla ilgili duyarlı olmasını bekliyoruz.
Oraya geleceğim şimdi, oraya geleceğim.
Yani bizler bu turnuva için gereken serzenişlerden bulunduk. Destekleri istemek için tekrar kapılarını çalacağız. Umarım birileri bu takıma sahip çıkar. Sonuçta bu takım da Van'ın takımı. Van'ı temsil ediyor. Hanifi Baykara'yı temsil etmiyor. Veya bir başkasını temsil etmiyor. Van'ı temsil ediyor. Bir spor kulübümüz var. Bunların bu şekilde bu sporu yapabilmeleri için bizler her zaman engellerin önündeki engelleri kaldırmalarını söyleyen yetkililerimizle karşı karşıya kaldığımız zaman engel olmalarını istemiyoruz, destek olmalarını istiyoruz. Her zaman da diyoruz, destek varsa engel yok ama engel olursalar bu takım bu memlekette gidip başarılı olmaz ve gündeme geldiği zaman da işte kimsenin sahip çıkmadı. Herkes bir kenara çekilip izlemesiyle olmuyor. Birilerinin ben de bu takıma sahip çıkıyorum deyip takıma sahip çıkması gerekiyor. Belirli destek sözleri almıştık daha önce ama pandemi dolayısıyla ne aşamaya geldik? Açıkçası pazartesiden itibaren belirli kurumları ziyaret edip dilekçelerimizi verip fikstürümüzle beraber, programımızla beraber biz daha öncesinde de birçok dernekle, yani bu sporu yapan derneklerle beraber bazı kararlar aldık. Yani ben kendi derneğim adına Yani gidip herhangi bir kuruma işte ligim devam ediyor diye bir ücret talebinde bulmadık ya bir talepte bulunmadık. Resmiyette durmuştu çünkü gidip insanların iyi niyetini suistimal etmeye gerek yok. Birçok insan bunu yapıyor ama biz dernek olarak faaliyet programımızla beraber gidip yapacağımız faaliyete destek istemek istiyoruz. Onların destek olmasını istiyoruz. Bununla ilgili beklentilerimiz olacak. Bugün itibariyle antrenmanı başladık. Kısa bir zaman içerisinde umarım başarılı oluruz. Eksikler var mı? Var ama nasıl düzelteceğiz onun peşindeyiz şu an.
Şimdi ben yakinen biliyorum, yakinen takip ediyorum. Maçlarınızı da izlemeye geldim. Başarılı bir portreniz var. Şunu söylemek istiyorum. Bizim insanımız özellikle ilin ileri gelenleri söz verip yerine getirmeme noktasında maalesef Biraz sıkıntılı olan insanlar.
Maalesef.
Fakat eğer beklenti olmaksızın bir şeyler yapılıyorsa buna destek olmamız lazım. Umarım başarılı olursunuz. Ki başarınızdan eminim.
İnşallah.
Çünkü geçmişte yapmış olduğunuz, elde etmiş olduğunuz başarılar var. İyi de gidiyorsunuz. Desteklenmeli. Sıkça görüşeceğiz inşallah bundan sonra. Bu tür programlarda, bu tür etkinliklerde sizleri desteklemeye gayret göstereceğiz. Teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Daha önce de gerçekten her zaman söylediğiniz gibi basın bu engelli camiasının ve sesi duyulmayan kesimin sesi oluyor. Ondan dolayı size ve bu şekilde bu basın emekçi arkadaşlarımızın da emeklerine saygı duyarak başarıların devamı diliyoruz. Burada bütün Van halkını engelsiz bir Van için, engelsiz bir spor için sahip çıkmaya davet ediyoruz. Sağlıklı, huzurlu günler diliyorum ben.
Evet, devam edecek programlarımız. Yine STK yetkililerini, STK başkanlarını almaya devam edeceğiz. Fuar yayınlarımız devam edecek değerli izleyiciler.